Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen ve ay burcu aslan olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Sizleri neler bekliyor? Hemen şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Aslan burcu için. Evet, kupa yaveri. Şimdi burada çok güzel teklifler geliyor sana. Çok çok güzel haberler, teklifler geliyor. Beklediğin şeyler geliyor sanki arkadaşlar. Hatta burada beklediğinden de fazlası, birden fazla seçenek de karşına gelebilir gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde 7 sayısı çok önemli arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi sanki ne var burada biliyor musun? Burada kafanı karıştıracak başka bir şey daha olacak. Yani şöyle düşün, sen bir şey bekliyorsun. Atıyorum son anda başka bir şey daha karşına çıkıyor. Fakat bu şeye ne kadar tabii ki güvenebilirsin? Onun gibi bir şey. Bak şimdi yine örnekten gideceğim arkadaşlar. Şöyle düşün. Bir partnerinden ayrıldın ki illa aşkla ilgili olmak zorunda değil. Bakın lütfen sadece bir örnek. Bir partnerden ayrıldın yani ondan işte yürütemedin, ondan adam olmazlığı vesaire işte diye kadın ya da erkek fark etmez. Sonra tam onu unuttum derken karşına çok güzel bir fırsat çıkıyor. Ama o kişi de tekrar geri dönmek istiyor ve kafanı karıştırıyor. Böyle bir enerji var sanki. Ya da şöyle düşün. Gerçekten de bu iki gelen teklif cazip mi? İkisi de mi cazip? Yoksa biri acaba birine biraz daha mı az güvenmen lazım? Bunu bir düşünmeni istiyor kartlar senden. Bak bir beklediğin gelecek diyor. Bir de beklediğinin dışında da bir şey gelecek sanki. Ama o gelen şey ya zamanda sana hata yapmış bir şey ya da biri ya da çok da güvenilir mi acaba? Bir bunu bir sorgulamanı istiyor bence kartlar. Sevgili yengeç burç, ay aslan burçları. Bak iki tane yedimiz var ama yedilerden bir tanesi özellikle sıkıntılı. Böyle bir süreç. Şimdi yengeçten aslana geçtim ya arkadaşlar. Bir önceki burç aklımda kalabiliyor. O yüzden söyleyebilirim ama kusura bakmayın. Aslan burcu niyetini açtığımı zaten baştan da söylemiştim. Hemen devam edelim. Şu destemizden 5 tane kart alalım. Aslan burcu için.
Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde özellikle iş, para, eğitim, kariyer, hayatın tabii genel itibariyle olmakla birlikte burada bir strateji geliştirmen lazım acil diyor. Bana soracak olursanız buranın daha çok bir ne denir ona? Tavsiye niteliğinde olduğunu düşünüyorum. Olaylar çok gelgitli olabilir, senin kafan çok gelgitli olabilir. Ekonomik olarak örnek veriyorum sıkıntı çekiyorsun ama ne yapacağını da bilmiyorsun, öyle bekliyorsun hani gibi. Buna sanki acil bir şeyleri formüle etmen, hazırlıklı olman ve ona göre hani şey vardır ya B planı. Bir B planı hazırlamanla ilgili özellikle kartlar sana bir sanki tavsiyede bulunuyor gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Hatta şöyle olur ya, YouTube'da o tarz videolar da vardır. İşte aman işte çok büyük kıtlık olacak, işte evinizde şunları şunları bulundurun. Bak şu anda yoktur belki o, hatta onu yaşamıyorsundur ama sanki böyle bir şeylere hazırlıklı olman, eğer hazırlıklı olmazsan da bunun sonuçlarının senin açından özellikle maddi olarak olma olasılığı var. Sakıncalı olabileceğiyle ilgili bir kere bir tavsiyede bulunuyor kartlar. Birçoğunuz bu durumun zaten kendisini yaşıyor olabilirsiniz ve kartlar sana şöyle diyor. Orada oturup kendi bir şeyleri beklemek, bir kurtarıcı beklemek tense ya da adım atmamaktansa, ertelemektense artık bir an önce bir şeyler yapman lazım. Artık kararsızlıktan, tereddütlerden çıkıp bir şey yapman lazım. Öyle oturup beklemekle olmaz. Hazırlıklı ol. Her zaman A, B, C planların olsun ve hemen bir strateji geliştir diyor sevgili aslan burçları. Hemen şu tılsım beşlisine bir kart alacağım. Hani bir şey olmadı mı? Bak kendini hazırla, hemen bir strateji geliştir. Hemen bir şeyler uydur, bir şeyler yap. Bekleme diyor, oyalanma diyor. Burada sana destek olacak olan, akıl verecek olan insanlar olabilir ama olmak zorunda değil. Ben buradaki daha çok ağırlıklı enerji, şöyle düşün, sanki duygulara fazla duruma duygusal yaklaşıp işin aslını görememek gibi bir durumun olabilir. Kendini çaresiz hissetmek, beklemekten başka çaren yok gibi görmek. Bir an önce bu durumdan çıkmanı, olabilecek her şeye hazırlıklı ve dirençli olmanı kartlar sana tavsiye ediyor. Özellikle maddi konularla ilgili sevgili arkadaşlar. Yani tereddüt etmenin, Ondan sonra oyalanmanın, beklemenin manası yok diyor bir konuya dair sevgili aslan burçları. Eğer tedbirini hemen alırsan, acil hazırlıklı yakalanırsan, yağmura işte yağmurluğunu alarak dışarı çıkmak gibi düşün, ıslanmayacaksın. Ama oyalanma diyor. Bir şeyler bir an önce yapman gereken bir durum var sanki arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Şöyle düşün mesela, bir işte çalışıyorsun ama iş yeri sallantıda baktın. Hemen yine bir yerlere başvur. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Ya da ikinci bir gelir kaynağın olsun. Aynı buna benzer bir enerji. 9 sayısı önemli arkadaşlar. Çok iyi, çok güzel bir yaratım süreci, orijinal fikirler özellikle seni bekliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bunu da bir sanatçının bir ilham gelmesi için kendini bir odaya kapatmasını, o ilhamın gelmesini beklemesini ve sonunda o aydınlanmayı yaşaması gibi düşün. Kimsenin aklına gelmeyen parlak bir fikir, bir konuyla ilgili belki de bir çıkış yolu, orijinal fikirlerin gündemde olacağı, bu orijinal fikirlerin nasıl söyleyeyim arkadaşlar, belki de uzun bir arayıştan sonra gelebilir. Çünkü büyük arkana münzevi var. Sanki sen önümüzdeki günlerde bir şey yaratıyorsun. Bir şey başlıyor hayatında. 9 sayısı dediğim gibi önemli. Bak yine iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir. Belki kendi işini kurmaya karar verebilirsin, örnek veriyorum. Orijinalden kastım o. Tek başına tek, yeni bir iş açmak gibi. Böyle bir süreç sanki seni bekliyor. Bir başlangıç var. Hemen şu kılıç asına bakıyorum. Bir şey yaratıyorsun sen. Ortaya bir şey çıkartıyorsun. Evet bak, iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili olma olasılığı çok yüksek. Ama tabii ki taşınmazlar, mal, mülk, yaşadığımız şehir, semt, evimiz, kira, işte bunlar tabii bunlarla ilgili de olabilir arkadaşlar. Şöyle düşün. Bir yol arıyorsun. Örnek veriyorum, kendi işimi kursam mı? Nasıl kurayım? Hangi dalda kurabilirim? Bunu düşünüyorsun. İnzivaya çekiliyorsun ve sonra yaratıcı bir fikir geliyor sevgili aslan burçları ve sen sanki burada kendini bağımsız kılacak, özgün kılacak, kendine bir temel oluşturacak, kendini gösterecek, kendin için bir şeyler yapacağın sanki bir başlangıca doğru, bir yaratım sürecine doğru ilerliyor gibisin bir sessizlikten sonra arkadaşlar. Bir kısmınız için bak üst sırayla bağlantılı olabilir ama ben buranın tamamen bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Bu bir şeye hazırlıklı yakalanmanı için seni uyarıyor kartlar. Örnek veriyorum, elindekine güvenme, B planı olsun gibilerinden.
Bu ise gerçekten hayatında bir düşünme sürecinden sonra, güzel bir düşünme bu. Yani sağlıklı bir düşünme süreci. Bu sana bir şeyleri başlatmak ve yaratmakla ilgili o enerjiyi verecek ve sen hayatında yeni bir yaratım sürecine geçeceksin sevgili aslan burçları ve güzel ve kazançlı olacak gibi. Üst sırayla bağlantısız. Üçüncü sıraya bakalım. Vallahi burada ne var biliyor musun? Tırnak içerisinde yine söyleyeceğim sevgili aslanlar. Çok vahşisin sen önümüzdeki günlerde. Yani içinde gerek bu insanlara koymak istediğin ve ertelediğin tavırlar olsun, gerek kendinle ilgili bu zamana kadar korkularla kendi yeteneklerini görmezden gelmekle ilgili olsun. Sanki bak vahşi ve kılıç kraliçesi kartı var. Burada dizginlenemez, tırnak içerisinde terbiye edilemez bir gücün olacak gibi. Ve bu güç seni kupa dokuzlusu mutluluğuna götürecek. Bak 9 sayısı çok önemli. Şu tılsım yaverine bir kart alacağım. Kupa beşlisi. Sanki bu ne biliyor musun? Bir şeyle ilgili bir fırsatı kaçırmışsın. Kupalar dökülmüş. Evet, üzüntüsünü yaşamışsın. O belki de umudunu kaybetmişsin. Motivasyonun düşmüş vesaire vesaire. Senin buradan bu enerjin sana adeta bir enerji yüklemesini sağlayacak bir cevap, bir anahtar, bir çıkış yolu geliyor gibi. Bunu biri de sana sunabilir. Bak Aslan Burcu, orada fırsatını kaçırdığını zannetmiştin ama tekrar alıyorlarmış hani. Git başvur istersen. Bak buna benzer bir enerji. Kiminiz için de bizzat kendi içinizden bu ampul yanabilir. Her halükarda bu kaybettim eyvah kupa beşlisi böyle sönmüş, sinmiş enerjiden o gelen enerji ya da fırsatla beraber somut içindeki vahşi enerji sanki devreye giriyor. Dizginlenemez enerji devreye giriyor. Ve bu devreye giren şey seni mutluluğa ulaştırıyor. Böyle bir süreç sevgili aslanlar. Yani buna engellenemez açıkçası diyebiliriz enerjine. Öyle bir enerji arkadaşlar. Evet, gelelim sondan bir önceki sıramıza. Neredeyim? Ha.
Aslan burçları için sen yeni bir şeye doğru adım atıyorsun. Sanki yeni bir şey böyle bir çiçek açıyor. Yeni bir yere taşınmak, yeni bir okula yazılmak, yeni bir iş yerine geçmek. Hem de o şey senin hayatında kalıcı olacak. Hem de o şey senin yeni bir düzen kuruyorsun sen sanki arkadaşlar. Ben öyle alıyorum. O çiçek açıyor sanki. Ve değnek üçlüsü ve değnek dörtlüsü iki aynı element ve ardışık sayı yan yana geldi. 3 ve 4 sayılarımız önemli sevgili aslanlar. Sen bir süredir planladığın ya da hayalinde sanki olan bir şey ve sen önümüzdeki günlerde bunun adımını sanki atıyorsun ve kendine başka bir yerde, başka bir şeyde, başka bir ne bileyim eğitimde, işte yeni bir düzen kuracağın bir sürece doğru sanki ilerliyorsun. Hemen şu değnek dörtlüsüne bir kart alacağım. Büyük arkana asılan adam kart. Bak diyorum ya, sen bunu bir süreden beri de şey yapıyorsun, değerlendiriyorsun ve diyorsun ki tamam, her açıdan baktım, benim için en doğrusu ve hayırlısı bu ve ben yola çıkıyorum. Yeni bir şeyler kurmak adına, yeni bir gonca gülün açması adına bak. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ve açıkçası bu sana refah getirecek, çiçek açma getirecek, kelebekler getirecek. Böyle bir şeye doğru ilerliyorsun sen hayatında. Son sıraya bakalım. Aslan burçları için. Çok güzel yeni bir başlangıç geliyor arkadaşlar. Çok istediğim bir şeyle ilgili, kiminiz için partnerlik, partner adaylığıyla ilgili dahi olabilir. Ama ben burada şey gibi düşünüyorum ya. Hayatında emek vermek istediğin, çabalar ortaya koyarak böyle bir azminle sanki, anlatabildim mi? Bu azmin sonucunun çok istediğin bir şeyle ilgili sanki alacaksın. Işığın parıldıyor gibi gözüküyor sevgili aslanlar. Hemen şu aşıklara bir kart alalım. 8 sayısı da önemli arkadaşlar. Değnek beşlisi. Bu zorlu bir mücadele, öyle söyleyebilirim. Belki bir sürü rakip var. Belki yoluna taş koyan bir sürü insan var, koyacak olan. Ama sen bunların arasından tabiri caizse parıldayacaksın, ışıldayacaksın. Azmin, bilgilerin, anlatabildim mi? Kapasitenle birlikte bunları dediğim gibi güven ve azimle de birleştirince bu konuyla ilgili ışığının parlamasının ve yepyeni güzel bir başlangıç yapılabilmesinin önüne hiçbir şey ve hiç kimse geçemeyecek gibi gözüküyor. Işıl ışıl parlıyor gibi gözüküyorsun sevgili aslan burçları. Tam da böyle aslan burcuna yaraşacak bir şekilde arkadaşlar.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.